Herkese merhaba. Fen Bilimleri 5. sınıf MEB kazanım testlerinin 20. testiyle devam ediyoruz. Konumuz ışığın yayılması ve yansıması. Test 2 birinci soruyla başlayalım. Buna göre ışınların gelme açılarına ait aşağıdaki grafiklerden hangileri doğrudur? O zaman birinci, ikinci ve üçüncü şekildeki gelme açılarını bulmamız lazım. Gelme açılarını bulmak istiyorsak öncelikle gelen ışının yönünü bulalım. T ışınına baktığımızda T ışınının ok yönünü yüzeye doğru gösterdiğine göre T ışını nedir? Gelen ışındır. Gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açıya ne diyeceğiz? Gelme açısı diyoruz. O zaman T'nin gelme açısı kaçmış? 50 dereceymiş. Y'ye baktığımızda Y ışınının gelen ışınını göstermiş. Gelen ışınının yüzeyin normaliyle değil de yüzeyle yaptığı açıyı vermiş. Yüzeyin normalinin yüzeye dik açı yaparak geldiğini biliyoruz. Dik açının da 90 derece olduğunu biliyor olmamız gerekiyor. 90 derece ise yani buradaki gelen ışın ile 60 derecenin toplamının 90 olması gerekiyor. 90'dan 60'ı çıkardığımızda gelen ışının 30 derece olduğunu buluruz. Y ışını için ne diyeceğiz? Gelme açısı 30 derecedir. Z ışınına baktığımızda gelen ışını verilmiş, gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açı verilmiş. Z ışını ise kaçmış? 55 dereceymiş. Şimdi grafiklere bakalım. Grafiklere baktığımızda en küçüğün Y olduğunu, sonra T, sonra ise Z olduğunu görüyoruz. Sıralama bu şekilde olması lazım. Bursa'ya baktığımızda Z'de gelme açısının T'den, T'nin de Y'den büyük olduğunu göstermiş. Demek ki birinci soru için cevabımız Bursa olmak zorunda. Geldik ikinci sorumuza. Buna göre öğrencinin aşağıdakilerden hangisini bildiği söylenebilir. Bir öğrenci delikleri açtığı karton kutunun tam ortasına mum yerleştiriyor. Daha sonra mumdan çıkan ışınların izlediği yolları aşağıdaki gibi çiziyormuş. Işınları çizerken doğrusal olarak çizmiş, doğru. Ama her yöne olduğunu göstermemiş. Her yöne olduğunu gösterseydi de bu şekilde ışınların göstermesi gerekirdi. Demek ki bildiği tek şey neymiş? Işınlarının doğrusal yolla yayıldığıymış. Işın doğrusal olarak yayıldığını ifadesini Adana'da karşımıza çıkıyor. Işın her yöne yayıldığını ne yazık ki bilmiyor. Boşlukta yayıldığıyla alakalı bir deney değil bu. Işığın engeller karşısında geri döndüğünü, eğer öyle bir şey olsaydı böyle geri dönüş şeklinde göstermesi gerekirdi. Bu da yanlış bir ifade. İkinci soru için cevabımız Adana olacak.
Üçüncü sorudayız. Görselden hareketle yapılan yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Bir öğretmen öğrencilerinden aşağıdaki görseli inceleyerek ışığın izlediği yolla ilgili yorum yapmalarını istemiştir. Baktığımızda ışık ışınlarının aslında doğrusal bir şekilde her yöne yayıldığını ışınlarla ne yapılmış gösterilmiş değil mi? Işık her yöne yayılır ifadesi, ışık doğrusal bir yol izler ifadeleri doğru olacaktır bu resim için. Buradan bunu çıkartabiliyoruz. Işık boşlukta yayılır ifadesi bu resim için gerçek değildir. Bunu bu resimden çıkartamayız. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Buna göre öğrencilerin baktıkları yüzeyin özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bir öğrenci bir yüzeyin önünde aşağıdaki gibi durmaktadır. Öğrenciler yüzeye baktıklarında birbirlerini net olarak görürler ifadesi bize bu yüzeyin düz olduğunu söyler. Ve yansıma gerçekleşiyor ki kendilerini görüyorlar değil mi? O zaman düz ifadeleri doğru, pürüzlü ifadeler yanlış. Yansıtıcı, soğutucu demiş. Soğutucu olsaydı kendilerini göremezlerdi. Işık ışınlarını yansıttığı için kendilerini görebiliyorlar. Cevabımız C olacaktır. Geldik 5. soruya. Yansıma ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yansıtıcı yüzeye çarpan bir ışın yönünü değiştirerek geldiği ortama geri döner ifadesi doğru bir ifadedir. Geldiği ortama geri dönen ışına yansıyan ışın denir. Evet, yansıyan ışın geldiği ortamdan geri dönen ışına yansıyan ışın ifadesi kullanılırdı. Bu ifade de doğrudur. Gelen ışının yansıtıcı yüzeye çarptığı noktadan dik çizilen hayali çizgiye yüzeyin normali denir ifadesi de doğru bir bilgidir. Pürüzlü yüzeylerde gerçekleşen yansımada gelen ışın ile yansıyan ışın farklı düzlemlerdedir ifadesi yanlıştır. Dağınık bir yüzey olsa da, yani pürüzlü bir yüzey olsa da nedir? Yansımada gelen ışın ile yansıyan ışın aynı düzlem üzerindedir. Beşinci sorumuzun cevabı D ve geldik 6. soruya. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur diyor. Öğretmen öğrencilerinden pencere camı, buzlu cam ve alüminyum folyoyu tutarak kendilerine bakmalarını istemiştir. Daha sonra öğrencilerine kendilerini görüp görmediklerini sormuştur.
Pencere camına bakan öğrenci kendini göremez ifadesi doğrudur. Çünkü pencere camı yansıtıcı bir yüzey değildir, değil mi? Bu yüzden pencereye bakan öğrenci kendini göremez. Kendilerini net gören öğrenciler buzlu cama bakmıştır ifadesi yanlış. Buzlu cam pürüzlü bir yüzey olduğu için kendilerini net göremez, dağınık görürler. Bu ifade yanlış bir ifade. Kendini bulanık gören öğrencilerin düzgün yüzeyli alüminyum folyoya baktı. Bulanık diyor. Hayır, düzgün bir yüzeye bakıyorsa net görüntü elde edilir. Ama bulanık bir yüzey diyorsa bulanık yüzeyi nerede görmesi gerekiyordu? Buzlu camda görmesi gerekiyordu, değil mi? Bu ifade de yanlış bir ifadedir. Cevabı nerede görüyoruz? Adana'da. Geldik 7. soruya. Tablo incelendiğinde yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diyor. Tabloya baktığımız zaman durgun su yüzeyi. Durgun su yüzeyi nedir? Düzgün bir yansıma gerçekleşir, değil mi? Düzgün yansıma gerçekleşir ifadesi doğrudur. Ama yansımaya ait çizime baktığımızda düzgün yansımanın çizimi değil de dağınık yansımanın çizimi çizilmiş. O yüzden yanlış bir çizim olarak göstermiş. Ayna düzgün bir yansıma gerçekleşir. Doğru. Ama baktığımızda düzgün bir yansıma değil, gene dağınık bir yansımanın örneği gösterilmiş. Bu da yanlış bir ifadedir. Buruşturulmuş alüminyum folyo. Buruşturulmuş alüminyum folyo dağınık bir yansıma gerçekleşir ifadesi doğrudur. Ama burada gösterilen çizim düzgün yansımanın çizimidir. Bu ifade de yanlış olacaktır. Yani çizimlerde hata yapılmış. Çizimleri gösterirken hata ile karşılaşmış. Ne olması gerekiyor? Yansıma türünü doğru biliyor ama çizimini ne yazık ki bilemiyor. Bunu da hangi şıkta görüyoruz? Çizimleri gerçekleşen yansıma türleri doğru, yansımaya ait çizimler hatalıdır ifadesini Ceyhan'da gördük. Cevabımız C olacaktır. Geldik 8. sorumuza. Buna göre Rubik küplerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Rubik küplere baktığımızda birinci görsel, ikinci ve üçüncü görsellerden oluşuyor. Tek bir kutuyu aldığımızda tek bir kutunun yüzeyinin düzgün yansıma yaptığını ama komple bir cisim olarak baktığımızda görsel 2 ve 3'ün ise dağınık yansıma yaptığını söyleyebiliriz. Birinci görsel düzgün tamamını eğer söylerse küpün tamamını düzgün, küpün tamamı 2 ve 3'te ise dağınık yansımadır. Ama tek bir küp için konuşacak olursak tek bir küp 3 görselde de düzgün yansıma yapacaktır.
Görsel 1'deki Rubik küpten ışık ışınları düzgün yansır ifadesi doğrudur. Görsel 2'deki Rubik küpün parçalarından ışık ışınları dağınık yansır ifadesi yanlıştır. Parçalarından diyor. Tek bir parçanın düzgün olduğunu görebiliyoruz değil mi? Bu yüzden de dağınık değil düzgün yansıma yapar. Cevap Bursa'da gördük. Diğerlerine de hızlıca bir bakalım. Görsel 3'teki Rubik küpte meydana gelen yansımada gelme açısı yansıma açısına eşittir ifadesi de doğru bir ifadedir. Her üç küpü oluşturan tüm parçalar net görüntü oluşturur diyor. Evet, parçalar net görüntü oluşturacak ifadesini kullanmıştık zaten. Geldik 9. soruya. Buna göre topların yapıldığı malzemeler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Birinci görselde pürüzlülüğü farklı maddeler, ikinci görselde ise bu maddelerle kaplanmış aynı şartlarda ve aynı fotoğraf makinesi ile fotoğrafları çekilmiş özdeş toplar karışık olarak verilmiştir diyor. Çok parlak, parlak, az parlak olduğunu söylüyor değil mi? Çok parlaksa demek ki burası nedir? Düzgün bir yansıma yapılmıştır. Biri nerede görmemiz lazım? Çok parlak, yani T'de görmemiz gerekiyor. Parlak, az parlak. Az parlağın parlağa göre daha dağınık bir yüzey olduğunu söyleyebiliriz değil mi? 2 ve 3'e baktığımızda 3'ün daha dağınık, 2'nin ise 3'e göre az ama 1'e göre dağınık olduğunu görebiliyoruz değil mi? O zaman 2 ve 3 olarak sıralayabiliriz. Nerede gördük? Adana'da. Geldik 10. ve son sorumuza. Bu ışık ışınlarının gelme açısı kaç derecedir diyor. Bir yüzeye gönderilen ışık ışını ayna ile 30 derecelik açı yaparak yansıyormuş. Ayna ile şöyle çizelim şuraya. Aynamız ve yüzeyin normali. Yüzeyin normali normalde kesikli çizgi olarak gösteriyoruz. Işık ışını ayna ile yaptığı açı, gönderilen ışını gönderelim. Ayna ile yaptığı açıyı kastediyorsa 30 derece burasıdır. Ayna ile gelen ışının yaptığı açı 30 dereceymiş. Yüzeyin normali nasıl iniyordu aynaya? Dik olarak iniyordu değil mi? Yani şuraya x dersek x artı 30 Kaç ifade ediyor? 90'ı ifade ediyor. Buradaki matematik işlemi yaptığımızda ise 30 eksi 30'dan yani 30'u diğer tarafa attığımızda 30 eksi 30 olacaktır. X de buradan ne gelecektir? 60 gelecektir. Buraya bilinmeyen bir sayı olduğu için x dedim. Buraya ne diyebiliriz? X aslında gelme açısıdır. Bu şekilde de yazabiliriz. Gelme açısı artı 30 eşittir 90. 90 eksi 30'dan da gelme açımız kaç gelecektir? 60 gelecektir. Cevabı nerede gördük? Ceyhan'da. Evet. Bu konu için iki tane test verilmişti MEB kazanım testlerinden. İki testimizi de çözdük. Faydalı olmuştur inşallah. Kendinize iyi bakın.